Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim ha.
Hazana uydum, beni niye vurdun aşk?
Ya gitsene Melek ya, her şeyimi mahvettin. Git. Of ya. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Ben yapayım.
Ya Zeze niye yapmıyorsun? Zeze ben sana yap dedim. Beklemiyorsun. Böyle yapacaksan yap, söyleyeceksin. Bekleme. Melek abla gitti mi? Hemen gel. Melek şimdi git. Otur Zeze. Otur. Şimdi git. Melek şimdi git. Hemen sen geliyorsun. Gel. Hey, sana çorabı attım bile. Git. Git oraya. Geldikten başlıyoruz. Melek gel.
Oha. Kaç geçiyor?